Bugüne kadar bu ekrandan söz verdiğim, sizin sorunlarınızı bu ekrandan dile getireceğim dediğim hiçbir dezavantajlı grubu, hiçbir toplumsal kesimi yalnız bırakmadım, sözümü tuttum. Gurur duyuyorum. İşte bir sözü daha tutma zamanı. Uzman çavuşlar. Değil mi? Onları hep şehit olduklarında böyle üzülerek, gözyaşı dökerek, akrabalarının, sevdiklerinin acısına ortak olmaya çalışarak anacağız ve unutacak mıyız? Özlük hakları, onların istekleri. Farkındasınız. Artık ordu profesyonelleşti. İşte uzman çavuşlar. Profesyonel orduysa ki doğru hamle. Acaba terörle mücadelenin en ön safında savaşan bu yiğit adamlar için amatör kararlar mı alınacak? Özlük haklarında da adaleti tesis etmemiz gerekiyor. Bir borç ödeme zamanı. Benim borcum ama sizin de borcunuz. Bu memleketin uzman çavuşlara borcu var. Hamaset yapmıyorum. Onlar şehit oluyor. Şu anda Kuzey Irak'talar. Şu anda Suriye'deler. Şu anda Katar'dalar. Şu anda Afrika'daki üslerdeler. Onlara omuz vermemiz gerekiyor. Bu vatanın evlatları. Vatan size minnettar. Ama ya sağ ve çalışırken ya yaralandığınızda vurucu manşeti sona bıraktım. Önce bir isteklerine bakalım. Türkiye'nin ordusunda 200 binin üstünde uzman çavuş var. Yani ana omurga. Birçok görevi yerine getiriyorlar. En ağırları da. O zaman istekleri. Mesleki güvencemiz yok. Bir kadromuz yok. Sözleşme yenilenmezse güle güle. Bugüne kadar yaptıklarım geçmiş yok. Dün yok bu işte. Yarın var. Artık işimize yaramazsın. Güle güle. Bu memleketin evladına bunu diyemeyiz. Verin kadrolarını. Sözleşme çilesi bitmiyor. Niye bitmiyor sözleşme çilesi? İmza atılmazsa, yenilenmezse işsizler ordundasın. Ben Kuzey Irak'ta Pençe-Kilit'teydim. Ben Afrin'deydim, Elbap'taydım. Mermilerin üzerine yürüdüm. Sözleşmeni yenileyemeyeceğiz. Peki. Bu denmez. Kıdem rütbeden sayılmıyor. Yani yıllarca çalışıyorsunuz ama rütbeniz ve onun getirdiği haklar görmezden geliniyor. Lütfen, vatan onlara minnettar ama gereğini de yapalım. Sağlık yönetmeliği yok. Ne demek? O kadar zor şartlar ki yaralandınız, kurşun değdi. Keşke hiçbirine değmese, dokunmasa o kurşun ama işte yaralandınız. Bir yılda 3 ayı geçerse bütün haklarınızla ilgili sıkıntı yaşamaya başlıyorsunuz. Çalışma yönetmelikleri yok. Bir görelim, bir net resmi evrakta her anlamda yönetmelikleri olsun. Nöbet yönetmelikleri bile yok. Ve en ağır cümlelerden birisi.
Onurlu bir emeklilik istiyoruz. 15 yıl, 20 yıl merminin üzerine yürüyeceksin biz huzurlu olalım diye, huzurlu yaşayalım diye bir onurlu emeklilik. Allah aşkına Türkiye EYT'den staj mağdurlarına, ABO'dan aylık bağlamadan tüm uzman şu emeklilik meselesini bir an önce çözmesi lazım. Emekliliğin E'si geçince ne kadar çok insanımız problem yaşıyor. İşte bu haberi yapmamızın nedenlerinden biri. Arşivi iyi tutuyor genel yayın yönetmenim Ercan Seki. Uzman çavuşlar konusunda da bir hassasiyeti var. Eski Mehmetçik programından geliyor. Onun da yapımcısıydı. Buyurun. Bunu getirdi, bu küpürü bugün. Bunu yansıtmalıyız Ekrem dedi. Yansıtalım. Önce sonra 3 yıl 9 ay öncesi. Ben çekileyim Burak, sen dol. Tam tarihi veriyorum. Türkiye Gazetemizin manşeti. 21 Ocak 2019 Pazartesi günü. MHP'nin etkili isimlerinden Genel Başkan Yardımcısı Devlet Bey'in sağ kolu İzzet Ulvi Yönter röportaj veriyor gazeteci arkadaşıma. Bakın şu cümleyi hissedin. Şehidi cennete girer, gazisi ordu evine giremez. Bu kadar özlük haklarındaki problemlerden sonra bunu mu dert ettiniz? Evet, bunu dert ettim. Kusura bakmayın, öğretmenin öğretmen evi var mı? Hakimin hakim evi var mı? Polisin polis evi var mı? Subayın ordu evi var mı? Bu çocuklar mermiye yürüyor. Doğuda, Güneydoğu'da bir uzman çavuş olduğunu düşün değerli izleyenim. Hafta sonu izinlisin. Eşin ve çocuğunla birlikte bir bardak çay içip, bir yudum gazoz içip bir rahatlamak istiyorsun. Nereye gideceksin? Söyler misiniz? Ha, rütbelilerin ordu evi. Peki. Astsubay gazinosu, astsubay ordu evi. Ya yeni bir şey yapın ya da bir düzenleme yapın. Yan yana omuz omuza savaştıklarınızla aynı ortamda su bile içemiyorsunuz. Normal hayatta. Öyle mi? Bu kadar mı? Cenazen, törenin, şehadetin, alkış, peki acı. Ya bir ordu evinde çay içmek? Bunu mu çok görüyoruz bu çocuklara? Üzgünüm, bu yayın yapılmalıydı. Ve yapıldı. Tarihe de not düştük. Kolay değil bu işler. Namlunun nefesi soğuktur. Hamaset kolaydır. Hele üzerinize bir mermi gelirken ilerlemek zorunda olduğunuzu düşünün. Teşekkür ediyoruz o kahramanlara. Söylemek lazımdı.